Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's Fazbear Night iki Klasik oynayacağız. Ee, dün videosunu çekmiştim. Bugün tekrar videosunu çekeceğim. Ee, neden çekiyorum diye sormayın. Ca- canım istedi. Çekmek istedi. Ee, ne diyor? Evet. Geldik. Ee, F L tamam. Tab. Every room. Ee, bu şerefsizler gene burada. Şu müzik room. Every room ne oldu hakkında hiçbir fikrim yok. Biz gene eski yerimize gidelim. Gene bu müzik. Tamam. Allah. Aa! Saklama yeri buldum. Bu şerefsizler ayaklanınca saklanabiliyoruz. Tamam. Yani saklanınca ne kadar saklanabiliyoruz ki? Sadece kaçmayacağız mı? Saklanma yerleri mi bunlar? Yo. Aa. E kanka ben buradan çıkmam ki. Aha. Yeni yerler. Bura nere? Yeni saklanma yeri. Tamam, ben burada saklanayım bakayım. Ne olacak? Hala saklanacağım arkadaşlar. Bu birazcık böyle şimdilik böyle bir ilerlesin ondan sonra. Aa, ben burada saklanamayacağım. Puppet var, puppet. Puppet olduğu için saklamamız mümkün değil. Şimdi o puppet'ı hemen yenileyelim. Oo, buradan da yapabiliyormuşuz, tamam. Biri geliyor sanki. O yüzden girdim hemen. Şu an size siyah ekran, bana da siyah ekran. Bakacağız, bekleyeceğiz. Biraz bekleyelim. Ee, Puppet'ı tekrar saracağım. Aha. Bir ses oldu. Ben gerildim. Saat üç. Saat daha üç. Buradan gelirse fake atarız. Aa, Chica geldi yanıma. Chica hemen burada bak. Ne bekliyorsun kanka? Şşş. Aa, gidiyor. Altı olmuyor. Saat altı olmuyor. Allah belanı vermesin, geliyor. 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 Fena geliyor. Öpmeye geliyor. Öpmeye geliyor. Yalamaya geliyor. Höpürdetmeye geliyor. Chica geliyor. Chica geliyor. Chica. Chica sakin ol. Aşkım sakin ol. Oh fuck. Fuck. Geliyor. Chica çok fena geliyor. Chica geliyor.
Chica. Oğlum ne oluyor? Bir dakika, anlamadım ben. Bir dakika. Oğlum kalbim çıkacak, dur. Buralarda bir yerde Chica var. Sar. Chica geliyor. Bir şey geliyor. Çok fena geliyor. Çok fena geliyor. Çok fena geliyor. Çok fena geliyor. Ağır geliyor. Öpmeye geliyor. Kim bu? Çık, Bonnie geliyor. Bonnie geliyor. Bonnie. Freddy ayaklanmış. Oğlum çok geliyorlar. Çok geliyorlar. Bonnie depar atıyor. Depar atıyor. Depar atıyor. Oğlum. Freddy. Arkadaşlar bu oyun bitmiyor. Oğlum bu ne? Oğlum böyle bir koşuş yok bak. Böyle bir koşuş yok. Hain şerefsizler. Adamlar depar atıyor usta. LeBron James. Bu ne? Oğlum siz deli misiniz ya? Tövbe estağfurullah ya. Sen geliyor musun acaba? Of oğlum çok korkunç. Korkunç. Oğlum nereye kaçacağız? Her yerdeler. Çok küçük map. Oğlum sen çalma artık. Saklan. Ben buradayım oğlum. Hadi. Hadi hodri meydan gel hele gel gel. Hele gel hele gel gel. Puppet gelsin hadi, hayırdır. Hayırdır. Lan oğlum ben şimdi Puppet fenadır ya, dur. Puppet. Puppet bunun içinde. Televizyonu ne zaman basıyoruz? Bunlar hala burada. Buradan başka yerlere, aha. Ay buranın üst kat. Oyun yeri bura. Burada bir şey var mı? Mangle'ın sesi geliyor. Aha. Ayaklandılar galiba. Aha ayaklandı biri. Buraya geliyor. Bonnie. Bonnie. Nereye gitti lan bu? Bonnie. Bonnie! Bonnie, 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 Bonnie. Bonnie geliyor, vallahi geliyor. Öpmeye geliyor. Sevmeye geliyor. Hoplatmaya geliyor. Coşturmaya geliyor. Bir dakika. Bonnie! Bonnie! Bonnie geliyor. Oğlum nasıl depar atıyor. Depar atıyor. LeBron. LeBron James. Adeta depar atıyor. Depar atıyor. Koşuyor. Koşuyor. Fena koşuyor. Çok fena koşuyor. Çok fena koşuyor. Aa, geliyor bana geliyor. Bana geliyor. Geliyor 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 geliyor. Kaç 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 kaç. Oğlum bir şey diyeceğim, ben bunda durmadan kaçarım ki.
Hop. Çok hızlı geliyor. Çok hızlı geliyor. Çok hızlı geliyor. Çok hızlı geliyor. Aa! Çok hızlı geliyor. Çok hızlı geliyor. Bonnie sallan köpek. Köpek. Köpek geliyor. Aha saldı. Oğlum. Fatih Terim. Aa! Fatih Terim olsun, tamam mı bu? Oh, oh. <laughs> Hop, namusunu kirlettim ha. Ne oldu gerizekalı? Aa geliyor. O beni kirletmeye geliyor. Namussuz etmeye geliyor. Hayır, geliyor. Çok fena geliyor. Çok fena geliyor. Papatı basmam lazım. Oğlum bu nasıl gece? Gelin lan şerefsizler. Sizden mi korkacağız? Sizden mi korkacağız lan? Bonnie? Aha. Aa! Bonnie? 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 Bonnie geliyor. Vallahi geliyor. Kaç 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 kaç. Geliyor, depar atıyor, depar atıyor, depar atıyor. Kaç lan, takılma, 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 takılma. Kaç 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 kaç. Aa, na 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 na. Nerede Bonnie? Bonnie. Bonnie. Aa kör. Kör gözünü. Kör gözünü. Kör gözünü. Kör gözünü. Kör müsün kanka? Kör. Kör. <laughs> Fazla kaşınıyorum. Çok fena kör ha bu. Şş. Lan kör. Lan budala. Lan hıyar. Hıyar! Hıyar! Hıyar geliyor. Hıyar geliyor. Hayır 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 hayır. Çok hızlı geliyor. Şu an götümde. Çok hızlı geliyor. Bak bak bak, koşuşa bak. Allah'ım hasretin altına sıçmış gibi koşuyor. Altına sıçmış gibi koşuyor. Kaç. Oğlum bu nasıl koşuş? Bak bak bak, koşuşa bak, koşuşa bak. Abi kabız olmuş, kabız olmuş, ishal olmuş. Cırcır olmuş. Cırcır, yürüyen cırcır, yürüyen cırcır. Kaç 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 kaç. Hop buradan fake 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 fake. Geliyor. Oğlum salsana lan. İki kişi geliyor. Chica ayaklandı. Chica geliyor. Gelme lan.
Chica da geliyor. O da geliyor, bu da geliyor. Ha saldı. He ne oldu gerizekalı? Aa, aa, aa. Ense şapala vuramıyor. Aa! Kanka bu Freddy ne bok ya? Hayırdır oğlum sen? <laughs> Oğlum bu ne şekil yapıyor ya bu Freddy bize? Allah Allah, ben anlamadım vallahi bunları. Arkadaşlar biraz bağırarak oldu. Ne yapayım, bu şerefsizler çok fena. Bırakmıyor bırakmıyor. Altına sıçmış gibi koşuyor, ne yapayım? Evet arkadaşlar, bugünlük de böyle bir video olsun. <laughs> Ee, önerdiğiniz videoları çekeceğim arkadaşlar. Ee, hepinizi seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.